Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle lazanya yapıyoruz. Gerçekten doyurucu ve lezzetli. Bu tarif tam 6 kişilik. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle 2 adet orta boy soğanımız var. Bunları küçük küçük yemeklik bir şekilde doğruyoruz. Bu şekilde. Geniş bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ ve doğradığımız 2 adet orta boy soğanı alıp soğanlar pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız hafif pembeleştikten sonra üzerine 300 gram kıyma ilave ediyorum. Kıymayı parçalayarak kavurmaya başlıyorum. Kıymamız kavrulurken 2 adet domatesi rendeliyorum. 2 diş sarımsak rendeliyorum. Kavrulan kıymamızın üzerine rendelediğimiz sarımsakları ve domateslerimizi ilave ediyoruz ve 10 dakika kadar daha soteliyoruz. 2 yemek kaşığı salça ilave ediyorum ve 1 su bardağı kaynar su. 2-3 dakika daha kavuruyorum. Tuzumu da ekliyorum. Kapağını kapatıp ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum.
Kıymalı sosumuz soğurken bir yandan beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. 2 yemek kaşığı tereyağını eritelim. Tereyağımız eridikten sonra üzerine 4 yemek kaşığı unu ilave edip kavuralım. Orta ateşte sürekli karıştıralım. 2 su bardağı sütümüzü yavaş yavaş ilave edelim. Topaklanmaması için sürekli karıştıralım. Bu şekilde muhallebi kıvamına geldiğinde ocağın altını kapatabiliriz. Ben tat vermesi için 1 çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Lazanyalarımı yerleştirmeden önce borcamımı güzelce yağlıyorum. Daha sonra lazanyalarımı yerleştiriyorum. Üzerine öncelikle beşamel sostan sürüyorum. İlk kat olduğu için altı biraz kayıyor. Dikkat edelim. Beşamel sostan sürdükten sonra üzerine kıymalı sosumuzdan sürüyoruz. Tekrar lazanyamızdan yerleştiriyoruz ve üzerine beşamel sos sürüyoruz. Bu sıralama lazanya, beşamel sos, kıymalı sos diye devam ediyor. En son katta üzerine beşamel sos sürüyoruz ve kaşar peyniri rendesi ilave ediyoruz. Ben toplam 4 katlı yaptım.
En son üzerine beşamel sos sürüyorum ve kaşar peyniri rendesi ilave ediyorum. Bu şekilde lazanyalarımızın yumuşaması için 10 dakika dışarıda bekletelim. Daha sonra 15-20 dakika üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, lazanyam pişti bu şekilde. Üzeri gayet güzel kızardı. Dediğim gibi çok kolay ve nefis bir tarif oldu. Bu tarif tam 6 kişilik ve gerçekten doyurucu, bir dilimi bile yetiyor. Bu arada tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda istediğiniz tarifler olursa belirtebilirsiniz. Ben de ona göre sizin istediğiniz tarifleri yapabilirim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.